Güzellerim, günaydınlar. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Bugün evimde son günüm. Yolumuza, yavrularıma, torunlarıma İnegöl köftesi yapacağız. Bu arada da sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Üç aylarımızda hayırlı uğurlu olsun. Girdik dün. Herkese sağlıklı, sıhhatli Ramazanlara irmeyi nasip etsin cümleyle ya Rabbim. Herkesin sağlıklı, sıhhatli günleri olsun. Şu anda biz İnegöl köftesi karacağız. Eşimle beraber üç kilo kıymadan canlarım. Gösterelim yavrum. Boşalt Mustafa. üç kilo kıymamız var.
Haydi bismillah.
Hem yolumuza güzellerim, hem de torunlarıma gitmeden yapayım. Dolaplarında yesinler, ellerine hazır olsun dedim. üç kilo kıymaya beş bardak çay bardağıyla galeta unu güzellerim. iki tane, iki adet de soğan. Suyunu aldım ama birazcık da suyunu koydum güzellerim. Bir. Bir bardak da zeytinyağı. Onu sonra koyacağız. Ben kaya tuzunu ezdim, sulandırdım. Zaten bir bardak su giriyor buna. Kaya tuzunu ezerek, sulandırarak suyunu da koy, sonra koyacağız bunu biraz karalım. Kimyon, tuz, kırmızı biber acısız. Baharat isteğe göre, baharat girmiyor da benim çocuklarım baharatlı sevdiği için İnegöl'e baharat girmiyor güzellerim. Biz koyuyoruz sevdikleri için. İki kaşık da tatlı kaşığıyla karbonat. Ben kaşık getireyim. Bu şekil güzellerim. İki kaşık. Bunu kabartmak için limon suyu. Limon suyumuz da yarım bardak çay bardağıyla. Tamam, o sonra girecek. Karabilirsin eşim. Eşim yardım ediyor bu arada bana. Güzellerim, bu iyice karılacak.
Karılacak.
Nasıl oluyor biliyor musun bu? Elinize böyle sünme şekline gelecek. İnegöl köftesi o şekilde. Yarım saat, bir saat karacak eşim. Onun özelliği orada canlarım.
Güzellerim, ben dün cumartesi gün canlı yayın açacaktım. YouTube yeni bir karar almış. O yüzden açamadım canlarım. Yurt dışında yaşayanlar açıyormuş. Nasıl açıyor bilemedim ben. Bazı yorumlar geldi ama onlara da cevabını veremedim. Biz açıyoruz abla dediler. Artık bilmiyorum yavrum ben. Bilmeyerek canlı yayın açacağım dedim. Olmadı. Çok uğraştık ama başaramadık. YouTube'dan dolayı engellendi sürekli. Sizden onun için çok özür diliyorum. İnşallah bin aboneye ulaşınca canlı yayınlarım olacak güzellerim.
Herkese hayırlı günler. Üç aylar başladı. Tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Tüm Müslümanlara Allah kabul etsin. Cümlemize hayırlı günler olsun. Saygılarımla sağ olun. Hoşça kalın.
Güzellerim, kaya tuzunu ben ıslattım, erittim. Hem su girecekti köftemize. Bunu da koyuyorum. Biraz da bundan karılacak canlarım. Kaya tuzu girerse çok güzel oluyor köftemiz. Biz yarın sabah pazartesi gün yola çıkıyoruz canlarım. Siz bu videoyu seyrederken biz yolda olacağız güzellerim. İnşallah Diyarbakır'da görüşürüz.
İnşallah
Videolarım devam edecek canlarım beraber. Gezdiğim yerleri, yaptığım yemekleri sürekli yine devamlı çekeceğim güzellerim. Takipte kalın. İnşallah sürekli yorumlarınızı da bekliyorum güzellerim. Geliyor da güzel yorumlarınız. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
hatalarımız varsa affola.
Evet, hatamız, kusurumuz varsa
Kusurumuz varsa affola.
bunu iyice karacağız güzellerim.
Evet, karıyorum.
Temin de söyledim ya. İyice elimize yapışanaca karmamız gerekiyor. Bir saat karılacak. İnegöl köftesinin püf noktaları.
Özelliği bu.
Püf noktaları bu canlarım. Bir de kaya tuzu kullanırsanız çok güzel olur. Suda ıslarsanız yetiyor.
Evet.
Karmaya devam ediyoruz güzellerim biz. Güzellerim, sizlere bir haberim var benim. İzleyenlerimiz çoğu izleyip çıkıyor canlarım. Abone olursanız çok memnun olurum.
İzleyicilerin çoğu dışarıdan,
Evet, dışarıdan izliyorlar değil mi yavrum?
aynen, abone olmuyorlar.
Abone olmuyorlar. Abone olursanız çok memnun olurum canlarım. İnşallah abone olursunuz izleyenler. Sizlerden ricam bu yavrularım, kuzularım.
İzleyicilerin yüzde yetmişi dışarıdan izliyor. Abone olmadan çıkıyorlar.
Evet. Evet.
Onu demek istedi annem.
Evet canlarım. Karmaya devam ediyoruz yavrularım biz. Daha eşim karıyor. Yarım saat oldu karalı. Daha da karıyoruz.
Güzellerim, hem yolda yiyeceğiz biz bunu, hem torunlarıma yapıyorum dedim ya, akşam gelirler beraber yeriz. Hem bizi uğurlarlar. Biz sabaha karşı çıkacağız canlarım.
Pazartesi günü.
Pazartesi günü, bugün pazar bunu kardığımız. Yarın yollarda çekim yapacağım. Sizlere yetiştireceğim inşallah. Salı gününe yetiştireceğim. Allah nasip ederse güzellerim, yollarda çekimlerim olacak. Devam edecek canlarım. Biz karmaya devam ediyoruz da. Bu İnegöl köftesi bir gün dinlenmesi lazım. Kabarması için çok güzel kabarıyor. Dinlenmeden kızartmayacaksınız canlarım.
Acele etmeyenler için bir gün bekleyecek, dinlenecek.
Evet. Aynen.
Kendi kendini alacak mayasını.
Dinlenince, dinlenince daha güzel oluyor değil mi Mustafa?
Evet, kendi kendini dinlenecek, mayasını alacak.
Evet.
Bütün içindeki şeyler
Püf noktaları, dinlenmesi, kabartma tozunun üstüne limonu sıkmayı unutmayın canlarım.
birbirini karacak.
Eğer limonunuz yoksa soda da koyabilirsiniz. Güzellerim, kıymamızın eti kaburgadan. Kaburganın olursa çok güzel oluyor köftesi. Özellikle İnegöl köftesini kaburgadan almaya gayret gösterin. Onun eti çok güzel oluyor.
Kaburga kemiğinden.
Normal kuşbaşından olursa sert duruyor köfteler. Kaburgadan olursa pamuk gibi oluyor güzellerim.
Evet.
Güzellerim, akşam canlı yayın yapamadım ya, çok destek geldi. Üzülme teyzeciğim, abonen dolunca bekliyoruz seni. Dört gözünen diyen yavrularıma buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Telefonlardan da aradılar değil mi?
Evet, telefondan aradılar, yetişemedik.
Tanıdıklar.
Hani niye canlı yayınların yok teyzeciğim diye. Yavrum böyle böyle oldu. YouTube yasak bırakmış, bin abone olmayınca dedik. Çok memnun oldum ben hepinizden. Allah razı olsun. Telefonlarla susmadı. Canlı yayının niye yok teyze diye. Daha köftemizi karmaya devam ediyoruz yavrularım. Bir saate yanaştı bizim köftemiz.
Evet.
Bir göster özünü Mustafa. Şöyle elinde. Şöyle aç da göster. Böyle yapış yapış olacak güzellerim.
Evet. Bak eline sarıyor işte.
Eline saracak. Aynı hamur yoğurduğumuz kulak memesi deriz ya, ondan daha cıvık olacak. Böyle saracak.
Evet.
İnşallah biz yoldayken seyredersiniz güzellerim. Güzellerim, karıyoruz biz daha devamlı o şekilde. İşte akşam mecbur yiyeceğiz çocuklarla. Aslında bir gün dinlenmesi gerekiyor dedim ya. Gene de dinlenecekti. Yarın yola yaptığımız için, torunlara yaptığımız için akşam yemek zorundayız. Siz kardığınız zaman dinlenmesi gerekiyor. Güzellerim, dinlendiğinde daha çok güzel oluyor.
Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Soramadım halınızı, hatırınızı. İnşallah kışınız güzel geçiyordur. Herkesin, çoluğumuzun, çocuğumuzun, büyüklerimizin. Ben buradan ayrılayım artık güzellerim. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videolarım önünüze düşecektir canlarım. Hoşça kalın canlarım. Mustafa sen de hoşça kal canlarım.
Hoşça kalın. Hepinize hayırlı günler. Hayırlı olsun üç aylarınız, Ramazanlarınız.
Evet.
Allah kabul etsin cümlemizinkini.
Allah'ım sağlıklı, sıhhatli şu hastalıkta üzerimizden çeker gider, orucumuza güzelce ireriz güzellerim.
Allah sağlık sıhhat versin hepimize.
Hoşça kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum.